Yengeç burçları. O bütün güzellikleri yakıştırdığınız anaçtır, merhametlidir, hislidir, yumuşak huyludur, hassastır. Bütün muhtelif güzellikler yengeç insanlara aittir, değil mi? Evet. Ama bunun yanı sıra yengecin gölge yanları vardır. Mesela zodyağın en empatik insanları yengeç burçlarıdır. Özellikle yengeç kadınları. Karşı tarafın neyden keyif alacağını bilmesi. Bir şey söylersem ben eğer karşı taraf nasıl bir hale evrilir. Bunları yengeç çok iyi bilir. Yani yengeç evet çok merhametlidir ama çok sıkıştığı zaman, gururu incindiği zaman karşı tarafın yumuşak karnına çok kolay dokunur. Zaaflarından vurur. Biz buna tabii argoda bel altı vurur deriz. Evet, yengeç biraz sabırlıdır. Bu yola en son başvurur. Siz onu üzmediğiniz sürece, onu incitmediğiniz sürece, ona bir prenses gibi baktığınız sürece ortada bir problem yoktur. Ama zalimliğe başladığınız sürece, arkasından iş çevirip onun haklarını savunmadığınız sürece de yengeç sizin kuyunuzu kazar. Yani zalim olursanız yengeç sizin yumuşak karnınızdan sizi deşer. O merhametli dediğimiz yengeçten eser kalmaz. Fakat onu tabii ki bu raddeye getirmek için çok fazla çabalamış olmanız gerekir. Zalimlik yapmış olmanız gerekir. Zalim olmayana yengeç zulmetmez. Bundan dolayıdır ki cancağızım, yengeçle çok fazla oynamamak lazım. Onun yolunda ilerlemek, onun istediği gibi hareket etmek lazım.